Zaten seçim süreci az bir süre kaldı seçim sürecine ve Ağrı miting, büyük mitingimiz bizim için çok önemli bir mitingdir. 19 senedir bu kenti yönetiyorlar. Bu kenti 19 senedir bugüne kadar ne yapmışlar ki bize? Biz kendi irademizle, kendi halkımızın iradesiyle biz bu kenti yönetmek istiyoruz. Ve kendimizi yönetip ve sonra da kentimizi yönetmenin çabasındayız. Bu seçim bizim için çok önemli bir seçimdir. Kayyum ve talan zihniyetinin sandığa gömeceğimize inanıyoruz ve başaracağız da. Zaten halkımız 31 Mart'ta gereken cevabı verecek. Biz zaten halkla beraber kendimizi ve kentimizi yöneteceğiz. Ve bunun için de bizim için bu seçim çok önemli bir süreçti, çok önemlidir. Ve bizim bunu hepimiz 31 Mart'ta göstermemiz gerekiyor. 8 Mart Kadınlar Günümüzden sonra itibaren ve coşkulu bir şekilde Newroz mitingimizi de oluşturduk. Büyük mitingimiz var. Mitingimizden sonra da en güzel, en coşkulu gün 31 Mart günü halkımızla beraber kendimizi göstereceğiz. 8 Mart ve 21 Mart'ta o ruhla beraber 31 Mart'ta kendimizi göstereceğiz. 25 Mart büyük mitingimiz olacak. Orada gereken söylemler olacak ve gereken konuşmalar yapılacak ve gereken mesajlar verilecek. Ağrı büyük mitingimiz coşkulu bir şekilde kutlanılacak ve Ağrı mitingimiz orada gereken cevabı verecek zaten.